Alıç sirkesi yapıyoruz. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Daha öncesinde çiftçilikle alakalı videolarla karşınızda bulunmaktaydım. Bir değişiklik olsun, farklılık olsun diye daha öncesinde de yapmış olduğumuz, şu anda da yapacağımız alıç sirkesi nasıl yapılır bunun videosunu çekip sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi biz bu alıç sirkelerini arkadaşlar daha öncesinde de yapıyorduk. Ama işte eş dost duyunca bana da yapar mısın, bana da yapar mısın? Ufak çaplı ticaretine başladık. Bu sene daha da çoğalttık. İnşallah Instagram üzerinden de sizlere bu alıç sirkelerini tanıtacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi hemen yapımına geçelim. Şimdi bir sarı alıcımız var, bir de kırmızı alıcımız var. Şöyle göstereyim. Daha doğrusu buna kızılcık da derler, buna alıç da derler, yemiş de diyorlar, sarı yemiş. Yöreden yöreye ismi değişiyor. Sizin yörenizde isimleri ne diye geçiyor? Yorumlarda bahsederseniz biz de öğrenmiş oluruz. Şimdi biz bunları video uzun olmaması amacıyla yıkadık, sterilize ettik. Biraz içini kırdık arkadaşlar. Şöyle bahsedeyim. Bu alıcının üçte birini kırdık. Neden? Fermantasyonu hemen hızlansın diye. Şeker oranını hızlandırmak, karbondioksit içerisinde hızlandırıp sirkeye daha hızlı oluşması için içerisine kırıyoruz. Hani üçte bir oranında kırıyoruz. Aynı şekilde bunun da. Şimdi bunları kırdıktan sonra işte bidona atıyoruz. Şimdi 5 kiloluk bir bidonda ne kadar alıç bulunması lazım? Ben ölçüsünü ona göre vereyim. Siz işte 10 kilo, 20 kilo, 1 kilo ona göre ayarlarsınız. Biz 5 kilo bidonun içerisine takribi 1 kilo veya 1 kilo 250 gram veya işte 900 gram bu civarlarda alıç kullanıyoruz. Buna göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi biz bunları bu şekilde ayarladık. Sonrasında ne yapıyoruz? Sirke anası denilen bir malzeme var ama bizim elimizde sirke anası yok. Elma sirkesi var. Elma sirkesi de nasıl yapılır? Bunu da ilerleyen zamanlarda anlatacağım. Şimdi bu elma sirkesini sirke anası gibi farz edin. Onun işlemini görür. Üzüm sirkesi de olabilir. Elinizde elma sirkesi yoksa üzüm sirkesi de olabilir. Bir çay bardağı ölçüsünde. Neye? 5 litreye. Ona göre ölçüsünü alabilirsiniz. Bir çay bardağı. Bir çay bardağı. Şimdi biraz önce bahsetmiştim ya. Hızlı fermantasyon olsun diye. Biz ne yapıyoruz? Bir yemek kaşığı, fazla değil. Sadece bir yemek kaşığı şeker ilave ediyoruz. İlave etmeseniz de olur. Ama biz ilave ediyoruz. Neden? İşte biraz hızlansın diye yani. Sirke olsun diye biraz ilave ediyoruz. Şimdi bunları suyuna dolduracağız. Sirkemiz hazır. Nasıl hazır? Bekleyeceğiz.
Fakat şimdi çeşme suyu kullanmanızı tavsiye etmem. Çeşme suyu da kullanılıyor mu? Kullanılıyor. Ama içerisindeki klor hani sirkeyi kesebilir ya da oluşmasını engelleyebilir. Bu yüzden işte doğal kaynak suları, nasıl desem, bir mesirelik alanda çıkartılmış sular veya işte bir yol kenarından geçerken işte çıkartılmış sular, yani doğal kaynak suyundan kullanırsanız daha iyi olur, daha iyi fermentasyon olur. Ben bunları köyümüzde belli başlı noktalarda bulunan doğal kaynak sularından doldurdum. Şimdi bunu ilave ediyoruz. Çok fazla ağzına kadar doldurmayın. Çünkü bu köpürüyor. Köpürünce de şey oluyor, yani nasıl desem, taşabilir. Hani iki parmak falan boşluk bırakabilirsiniz. Bir litre kadar bakın kaldı. O da içindeki pay. Hemen bunu da dolduralım. Aynı şekilde buna da bir iki parmak kadar pay bıraktım. Şimdi arkadaşlar bunları böyle doldurduk. Hazır mı? Hazırlanmaya tamam mı? Hayır. Bunları ne yapacağız? Ağzını kapatacağız. Elinizde beyaz bir bez veya işte kullanılmayan bir yazma, yaşmak derler bizim burada. Onunla birlikte lastikle kapatacağız. Ondan sonraki süreçte burası çok önemli. 24 saate bir hafta boyunca karıştırmamız lazım. Bakın 24 saate bir hafta boyunca karıştıracağız. Arkasından 48 saate bir karıştıracağız. Bir hafta daha. Yani bir hafta bir güne bir, bir hafta iki güne bir karıştırmamız lazım. İşte 200 seferde 2 güne bir karıştırdıktan sonra ağzını kapatıyoruz. Nispeten güneş görmeyen bir odaya koyun ya da bir merdiven altına koyun. İşte soğuk da görmesin tabii, donmasın. Önümüz kış. 3 ay boyunca bekleyecek. 3 ay boyunca bekledikten sonra süzme işlemine geçeceğiz. Onların da videosu gelecek. Süzme işleminde de işte posadan ayrıştırılacak. Süzüldükten sonra 2 gün daha beklenecek. Bir daha süzülecek. Onlar ayrı işler. Biz onları sizlere göstereceğiz. İnşallah biz de bu sosyal medyanın içindeyiz. Bundan sonra hep beraberiz. Hem çiftçilikte olsun hem de diğer böyle kısa videolar olsun. Bu medyada, bu platformda yer almayı inşallah biz de istiyoruz. Desteklerinizi bekleriz. Beğenip yorum yaparsanız, abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.